Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte üç bin altı yüz yirmi bir sayılı Kıyı Kanunu hakkında hazırladığımız kısa soru cevaplı slaytımızı inceleyeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. İlk sorumuz, deniz, tabi ve suni göl ve akarsularda kıyı çizgisinden sonraki kara yönünde su hareketlerinin oluşturduğu kumluk, çakıllık, kayalık, taşlık, sazlık, bataklık ve benzeri alanların doğal sınırına ne denir? A. Kıyı çizgisi, B. Kıyı kenar çizgisi, D. E, özür diliyorum, C. Dar çizgi, D. Kıyı, E. Sahil şeridi. üç bin altı yüz yirmi bir sayılı kanunun dördüncü maddesine göre arkadaşlar sözünü ettiğimiz bu alanların doğal sınırına kıyı kenar çizgisi denmektedir. Cevabımız Bursa olacaktır. Kıyı kenar çizgisinin tespit edilmediği bölgelerde talep vukuunda talep tarihini takip eden kaç ay için, kaç ay içinde kıyı kenar çizgisinin tespiti zorunludur? A bir ay, B iki ay, C üç ay, D beş ay, E altı ay. Cevabımız Ceyhan olacaktır. üç bin altı yüz yirmi bir sayılı Kıyı Kanunu'nun beşinci maddesine göre kıyı kenar çizgisinin tespit edilmediği bölgelerde talep vukuunda talep tarihini takip eden üç ay içinde kıyı kenar çizgisinin tespiti zorunludur. Ve son sorumuz, sahil şeritlerinde yapılacak yapılar kıyı kenar çizgisine en fazla kaç metre yaklaşabilir? A elli metre, B yetmiş beş metre, C yüz metre, D yüz elli metre, E iki yüz elli metre. Cevabımız Adana'dır. üç bin altı yüz yirmi bir sayılı Kıyı Kanunu beşinci maddesine göre sahil şeritlerinde yapılacak yapılar kıyı kenar çizgisine en fazla elli metre yaklaşabilir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte üç bin altı yüz yirmi bir sayılı kanun hakkında hazırladığımız kısa soru cevaplı slaytımızı inceledik. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ek olarak sınavlara hazırlanabilmeniz için askeri sınav kitapları nokta com adresimizde bulunan kitaplarımızı ziyaret edebilir. Sorularınız için ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımız veya telefon numaramız üzerinden bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.